Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Dünyadaki tüm kadınların gününü en içtenlikle kutluyorum. Kadınlar Günü sadece bir gün değil de keşke her gün önemsense, değer verilse, sevilse. Kadınların gücü, azmi, aklı ve becerileriyle dünyada iş kadınları birçok alanda birçok başarıya imza atmıştır. Keşke de karamsarlıkla yetiştirilmese kızlarımız ve geleceğin çok başarılı iş insanı olabilseler. Ama maalesef kadınlarımıza gerektiği kadar önem verilmiyor. Her başarılı kadının arkasında iyi bir eş ve ilgili iyi bir aile vardır. Kadınlarımız ölmesin, tüm dünyadaki kadınlarımızın günü, günümüz. Kadınlarımız ölmesin, öldürülmesin, tüm dünyadaki kadınlarımız günümüz mutlu, sağlıklı, huzurlu olsun. Her şey gönlümüzce olsun inşallah. Yüzünüzdeki tebessüm, kalbinizdeki sevgi, bedenimizdeki sağlığımız daim olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.